Ve Pro Gamer'den herkese merhaba. Bugün sizlerle arkadaşlar ee, daha do daha çok okul çalışması, e, arkadaşlarım için okul çalışması yaptım arkadaşlar. E, isteyen izlesin. E, şunu e, çalacağım arkadaşlar. Yani piyano çalanlar belki çalmak ister. Şunu var ya arkadaşlar hani. E, arkadaşlar şöyle göstereyim bakın. E, şöyle direkt göstereyim notayı, belki isteyen alır diye. Evet tamam, gören görmüştür. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle başlıyoruz bakın. Ee, beşinci parmak sol notasında başlıyoruz. Evet, şurada da gösteriyor zaten. Ee, hemen şöyle çalıyoruz. Sonra burada do si do yaparken e, buraya yetmediği için şöyle yapmıyoruz yani. Şöyle yapıyoruz bakın. E, hatta yok, burada göstermiyor aslında ama şurada göstermiyor. Aynen göstermiyor bakın. E, şöyle. E, böyle yani. Tekrar gösteriyorum. Gördünüz mü? İkinci parmak böyle geçiyor. Evet. E, bunu yaparsınız. Eğer notanız varsa, e, ben notayı koydum az önce, gördünüz. İsteyen çeker, anlayan anlar yani. Şöyle son kez gösteriyorum. Evet, gördünüz. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum. Görüyorsunuz. E, beşinci parmak Si'de. Evet. Hemen başlayalım. Notayı da e, notayı gösteremiyorum. Orada yanlış yaptım ben de. Hemen tekrar gösteriyorum arkadaşlar. Normal şöyle olmalıydı. Göstereceğim şimdi. Mi ikinci parmağa geçiyor burada. Daha rahat yapabilmek için zaten burada da işaretimiz var. Şöyle. Fa diyez mi, re, fa diyez mi. Son kez gösteriyorum arkadaşlar.
Hızlıca şöyle oluyor yani. Mi ikinci parmak. Gördünüz mü? Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Şuraya. Ee, yine C'den başlıyor fakat bu sefer ikinci parmakla başlıyor. Şöyle. Ay. Pardon arkadaşlar. Burada birinci parmağa geçiyor do. Çünkü e, yükseleceğiz bayağı. Bakın şurası. Bir diye gösteriyor zaten. Sonra tekrar gösteriyorum. Bu arada oktavı bilmeyenler arkadaşlar şöyle oktavı göstereyim. Ee, bu e, bu aynı nota ama bir e, bir oktav daha ince, fark ettiniz mi? Yani oktavı bilmeyenler için, çünkü oktav da e, geçiyor aslında ama işte tamam, e, sıkıntı yok. E, sonra son bölüme geçiyoruz. Yine en baştaki gibi. Şurada zaten. Evet ve bitiyor. E, zamanla arkadaşlar şöyle olacak. Hemen başlatalım şuradan. Evet.
E, evet arkadaşlar, burada da bu bitti. E, umarım beğenmişsinizdir. E, bu Dırır şarkısının adı Gülümcan. E, Serpil Mumcu İşbilen için yapılmış. E, ve ve arkadaşlar şey e, bu sağ üst karta tıklayarak e, bir, e, Pratik Kanal kanalına abone olabilirsiniz. Hmm, şahsen kendisi e, o, kendisi o istedi yani şey bu parçayı so- söylememe. Çünkü e, sormuş yani çalamıyordu da. E, neyse. E, sıkıntı yok. E, işte bu benim piyanom. Neyse. E, evet arkadaşlar, burada da bu videomuz bitti. E, böyle videolar sadece e, istek olduğuna gelir. Yani bu sonuçta oyun e, kanalı. O yüzden oyun videoları daha çok gelecek tabii ki de. Yani çünkü bu yani amaçtan sapmayalım. E, ya kanal amacından sapıyor. Oyunlar şeyine girer. O yüzden. E, evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu kalın.